Evet arkadaşlar, şimdi neredeyiz?
Batum'u geçtik.
Batum'u geçtik.
Ve Kobileti'ye doğru yola çıktık.
Kobileti'ye doğru gidiyoruz. Doğru mu? Yavaş yavaş.
Ama çok komik buradakilerin konuşması.
Konuşması çok komik. <laughs> Alıştınız mı peki?
Alıştık.
Beğendiniz mi buraları?
Evet.
Daha yolumuz üç yüz yetmiş kilometre var.
Yalnız bir şey diyeceğim.
Tabii.
Buranın biraz temizlenmeye ihtiyacı var.
Neyse, onları yaparlar artık. Sadece şunu söyleyelim. Az önce şöyle şeyler yaşadık. Onları söylensene. Ee, e, hani biz en son nerede çekmiştik videoyu?
Yok.
Demiştik ki bir tane sigorta yaptıracaktık.
Kayseri.
Adam sigortayı yaptı, getirdi. Sonra yola çıktık biz, değil mi?
Hı hı.
Sonra Batum'a girince Batum'u dikkatli geçmek lazım. İçindeki trafiğe karışıyoruz çünkü, değil mi? O trafiğe karıştığımız için de çok böyle sıkıntı yaşayabiliriz.
Ayrıca sigorta yaparken bir tane köşe başından bir şey almıştık.
Heh. Hı.
Ve bu meyve suyu yirmi lira tuttu.
Yani dört lari yirmi liraya denk geliyor nereden baksan. Yani uzun lafın kısası o Batum trafiğine dikkat etmek lazım. Şimdi Kobileti'ye on kilometre falan kaldı. Sonra oradan da ver elini Tiflis. Hadi bakalım. Hoşça kal.
Bay bay. Bay bay.